Herkese Köyde Bir Ömür kanalımdan selamlar. Bugün ne yapacağız? Bugün yemek yapacağız. Gel. Evet arkadaşlar. Bununla bunu çiftleştirdik. Bakalım tutacak mı? Babamın meşhur arabası. Kolay gelsin reis. Reis çalışıyor.
Oo, eyvallah.
Evet, sera kuracağız. Seranın demirlerini boyuyor baba. Bugün konumuz seranın demirleri değil. Bugün güveç yapacağız. Tavuk kanadından. Güveci bunun içine oturtturacağım. Köze gömeceğim bakalım. Ben şu ateşi bir yakayım. Evet, şuradan gıcıyı alalım. Almancılar, Almancılar. Bu ocağı da biz yaptık. Çamaşır makinesinin tamburundan. Biz derken babam yaptı. Şimdi kızar. Ben yaptım. <coughs> Şuradan bir tane karton getirelim. Burası bizim ardiyemiz. Bu yumurta kutuları iyi oluyor ateş yakmakta. Hem yumurta koyuyoruz. Geri geliyor. Ateş yakıyoruz.
YouTuber Zemine geliyor.
He? Çekiyor. Şu dursun. <coughs> İnce odunlar.
Evet, ateşi yaktık. Şuradan biraz kalın oldum. Olay şu, buna köz oturacak. Güveci buna gömeceğiz baba.
Vallahi.
Aynen öyle. Kedi de eve gireceğim diye uğraşıyor. Anne buraya mı geliyorsun? Malzemeleri buraya da getirebilirsin. Evet arkadaşlar, ateşi yaktık. Ateş yansın. Ateş çok canlı yanıyor ya. Bu çok güzel bir şey oldu. Bunu her yakışımda çok hoşuma gidiyor baba. Sana çok dua ediyorum böyle bir şey yaptığın için. Ama bir tane daha, bir tane daha lazım bundan.
Niye?
Arabada gezdireceğim.
beş yüz lira var. Ver paraları. beş yüz lira ben alırım malzemeyi.
Ya pik. <laughs> beş yüz hurdacıdan bulurum ben.
O orada yüzden olmaz.
Ayak var mesela. Aha ayak mesela sende şu sandalye bir işe yaramıyor. Sandalyenin ayağından olur işte. Dört ayak burada var.
Sen anlamazsın. Malzemeleri benim seçmem lazım. beş yüz lira gidiyor.
beş yüz lira. Evet. Benden de para istiyor. Kendi oğlundan da para istiyor. Pis, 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 pis. Neyse gidelim şu güveci bir hazırlayalım. Bu ateş yansın. Evet arkadaşlar. Bu da kara kedi. Kara kız. Eve doğru gidiyorum. Bu arada köy evini ilk defa görmüş oluyorsunuz. Burası bizim evimiz. Burası genel bir salon gibi düşünün burayı. Burada iki tane buzdolabımız var. Biri dondurucu, birisi buzluk. Şurası lavabo, çatı katı. Şurada bir boy aynası şöyle. Burası ayrı bir odamız bizim. Ama en sık olarak şu odayı kullanıyoruz. Evet. Günümüz genelde bu odanın içinde geçiyor. Şöyle camı açtığımızda da köy manzarası. Akşam olmak üzere. Şöyle içeri doğru gidelim. Burası da mutfak.
Evet, Zemine Hanım. Ne hazırlıyorsun bakayım söyle. Artık kendimizi gösteriyoruz videoda. Yani gizlimiz saklımız kalmadı.
Oğlum bugün ben şey tavuklu güveç yapacağız bakalım.
Tavuk kanadından güveç yapacağız.
Evet, tavuk kanadından güveç yapacağız. Şimdi ben
Malzemeler: biber salçası, patates, soğan, sarımsak, güveç, sıvı yağ, tavuk kanadı, baharatlar, acı biber, domates salçası da var, kekik de var, tuz da var, kimyon da var.
acı biber, domates salçası. Şimdi ben tavuğu baharatlayacağım şimdi.
Şimdi tavuğu baharatlamak, acarlamak olacak.
Şunun dibine de azıcık güvecin yağ koyacağım.
Aslında kuyruk yağı olacak dibine, biliyor musun?
Vardı aslında da hiç aklıma gelmedi onu.
Dondurucu da çıkarmak.
O hiç aklıma gelmedi.
Şimdi çıkarmaya gerek yok.
Şu biber salçası.
O yaktığımız tamburun içi köz olunca bunu biz köze gömeceğiz. İlk defa sabah aklıma geldi.
Azıcık biber salçası koydum. Biraz karabiber. Biraz kekik. Çok koymuyorum. Malzememiz az ya. Azıcık da çok az bir kimyon.
Biraz daha ver. Kimyonu biraz daha ver.
Biraz daha mı fazla olsun?
Heh. Tamam.
Yeter fazla.
O mideyi gerçekten çok rahat ettiriyor. Yani
Hafif de tuz.
ben seviyorum.
Şimdi şöyle birbirine geçsin şeyleri.
Ya her gün ızgara ızgara, yani hep ızgara, biraz da farklı şeyler yapmak. İnsanın canı da istiyor değil mi?
Evet, farklı şeyler.
Yani güveç aklımıza geldi. İnşallah çatlamaz.
Ama ilk defa öyle böyle deneyeceğiz.
Evet, çatlarsa da şansımız var.
Şeyde, tamburun içinde, közde.
O tam burada daha neler yapacağız.
Dur bakalım nasıl olacak.
Tam burada daha neler var. Aklımda.
Böyle.
Önce dibine tavuk kanatlarını koyuyoruz.
Döşeyelim dibine. Şu patatesini alayım birazcık şöyle.
Hepsini dök, hepsini bular o.
Şunun içine şöyle koy vereyim. Soğanlarımızı tüm tüm koyduk.
Ne soğan diyorlardı onlara?
He?
Arpacık soğan.
Arpacık soğan.
Bak hepsi soslanmış.
İçinde sarımsağımız da var. beş altı tane.
Diş diş.
beş altı diş sarımsağımız da var.
Arkadaşlar hiç doğramaya gerek yok. Bu böyle daha lezzetli oluyor bana kalırsa. Ben böyle daha çok beğeniyorum.
Öyle. Bakalım nasıl olacak. Şöyle ben bir elimi yıkayayım.
Yıka. Bu arada babamla köy işleri, annemle de köy yemekleri değil mi?
Köyde yapılan bir.
Şimdi bahçe sezonumuz da açılacak zaten. Artık ağırlığımız bağ bahçe işleri olacak.
Azıcık da domates salçası, kendi yaptığımız salçamızdan. Şöyle üstüne.
Biber salçasını onun avcarında kullandın.
Evet.
Yani sosunda kullandın.
Ama çok az koydum salçasını.
Şimdi onu sulandırıyor.
Çok az da su koyacağım salça.
Bu salçayı yazdan biz kendimiz yaptık. Bu sene nasipse daha fazla yapacağız. Çünkü annemin ev sayısı artıyor. Ben de evlenince.
Azıcık da tuz koyalım. Şöyle yine çok da koymayalım.
Yani biz marketten salça almıyoruz.
Tuz olmaz. Kendi yaptığımız ev salçası.
Genelde kendi yaptığımız salçaları, turşuları.
Şöyle üstünden gezdirdik.
Bu kadar.
Bu suyla pişer bu. Çok su koymayacağız.
Aynen öyle.
Şimdi şu alüminyum folyoyla arasını.
Peki bu ne kadar pişer sence tahminen? Bir saat mi?
Bu bir saatte pişer.
Bir saat hamur gibi olur.
Közde. Bir saat közde pişireceğiz bunu. Tamam. Bunu da pişerken üstüne kapatacağız.
Tamam, bitti.
Bakacağız sonuca.
Bitti. O zaman ateşin köz olmasını bekleyelim.
Sonuca sonuca bakacağız.
Köz olduktan sonra bunu oraya yerleştirelim. Evet, güveç geliyor da. Anne nasıl bırakacağız ya onu?
Nasıl koyacağız onu bilmiyorum. Onu koymak bir sorun.
Vallahi nasıl koyacağım? Elim sığmıyor ki.
Sığmıyor mu? Şöyle havadan falan koyacağım.
Anne şey olur ama. Nasıl koyacağız?
Dur bakayım, bana ver.
Koyabilecek misin? Vallahi ben koyamadım.
Sen koyamadın, anca onu ben koyarım.
Kırılır diye korkuyorum ben ya. Arkadaşlar ateşe koyamadık. Ateş çok sıcak.
Kırılırsa da artık yapacak bir şey yok.
Elin yanar ama.
Bismillahirrahmanirrahim. Artık yanamana koyacağız.
Vallahi koydu. Koydu la.
Anneler koyar.
Anneler koyar. Kapağını getireyim ben onu. Elin yanmadı mı? Yandı değil mi?
Ee, o da anne.
Yani. Yandı değil mi?
Yanmadı, yanmadı. Heh, tamam.
Benim elim sığmadı. Büyük ya benim.
Evet, sen elin büyük olduğundan sığmadı.
Evet arkadaşlar.
Oldu bakalım, hadi pişecek mi?
Köze gömdük. Yanında da biraz ateş var.
Oo.
Anne maşa vardı. Al.
Şu etrafına küçük odunlar atayım mı biraz?
Atma bence. Bunun ateşi buna yeter anne.
Tamam.
Kuvvetli.
Közde pişsin yavaş yavaş.
Hı hı. Sadece şuradakini al şuraya at. Gerçi orası da yanıyor.
Şurası mı?
Alevli ya. Duman gözü yakıyor ya.
Ama burayı ellemeyelim hiç. Hiç ellemeyelim orayı. Hadi bakalım.
Başardın.
<laughs> Başardım.
Babam hala boyamaya devam ediyor.
Sizin için de bir fikir işte arkadaşlar.
Ağzına bir şey kapatalım onu.
Şöyle bir ocak yaparsanız her şeyinize yarar. Anne onun ağzına bir şey kapatmayalım. Şu tel var ya, tel.
He?
Bak şu tel var. Ben şu teli koyayım, sen yukarıdan çaydanlığı getir.
Ben çaydanlığı getireyim. Tek koy ama tek katını aç bence o teli.
Çay da getir. Yok, gerek yok. Çaydanlık is olur ama biraz yapacak bir şey yok.
Başkan bu tamam.
Hala devam ediyorsun baba. Biz ateşi yaktık, güveci koyduk. Hala devam.
Devam canım. Bu dört daha on kaç tane vardı?
Madem şu trafoyu da boyayıver bari.
On tane. Trafoyu da boyayacağız.
Kaç tane kaldı?
İşte bunlardan sonra on tane kalıyor herhalde.
Serayı da kursak köyde iş bitmiyor ya. Bu da bizim eski ev. <laughs> Evet. Çaydanlık da geldi. Şimdi hem onu pişiriyoruz hem de üstünde çay kaynatıyoruz.
Çayını da koyalım. Şuradan bak suyunu koyduk. Burada.
Bu çift taraflı bir çaydanlık. Bir tarafı suyu, buradan suyunu koyuyoruz.
Şuradan suyunu koy.
Bir tarafı dem oluyor. Yani şurada da bir delik var. Oradan demi, şuradan suyu.
Şöyle. Burada da çayımız olsun. Hmm. Tamam.
Evet arkadaşlar. O zaman bu pişince ben tekrar kaydı açayım değil mi? Pişsin artık.
Pişince artık
Yani.
devam ederiz. Piştikten.
Evet. Bir saat, bir saatten fazla pişti değil mi anne?
Evet, bizim
Yani. Bu arada biz çayımızı da demledik. Şöyle. Aa, kokusu geliyor, çok güzel. Vallahi soğan kokusu var. Şunu da şöyle alalım. Fırsatı değerlendirdik. Üstünde bir de çayı da demledik. Çok sıcak.
bunlar şöyle.
Anne sanki üst kapağı çatlamış bunun. Dur bekle.
He, kapağı çatlamış Okan. Oo, Okan yandı mı? Bir şey koktu var. Oo.
Arkadaşlar sese bak.
Sese bak. Çok güzel.
Oh. Aslında şöyle folyosunu, bence folyosunu bir sıyır.
Hı. Açalım mı? Biz, ama içine şey giderse kül. Şöyle ucunda.
Evet. Anne pişmiş.
Oo, yanmış mı yoksa?
Yok. Bence çok güzel. Neyse yukarıda açarız.
Evet, içine kül gider.
İnşallah kırılmaz.
İnşallah çatlamamıştır.
İnşallah çatlamamıştır.
Okan.
Bismillahirrahmanirrahim. Elin yandı, çıkaramayacağım.
Çıkartırım. Ah.
Anne şu elin yandı ya.
Yanmadı, yanmadı.
Şurası.
Kül oldu, kül.
Şuraya dokun değdin ya.
Yok yok, kül oldu, yanmadı.
Uf.
Vallahi.
Ya aç bakayım bir.
Sese bak.
Evet.
Hmm.
Hani bu işi yaptın, helal olsun. Eline koluna sağlık.
Oldu.
Arkadaşlar tavuklar altında.
Altında kal.
Yani detaylı göstermek de istemiyorum. Canınız ister diye. Biz yerken de çekme taraftarı da değiliz. Ne düşünüyorsun anne? Yaptık.
Güzel oldu, denedik, güzel oldu.
Yani o zaman biz bunu sofraya götürelim, yiyelim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Videoya yorum yapıp beğeni yapmayı unutmayın. E, abone olmak da ücretsiz zaten. Abone de olursanız bize destek vermiş olursunuz.
<laughs> Hadi çayımızı da getir.
Çayımızı da getirelim.
Haydi.
Herkese hayırlı günler.